Düğün Dernek film serisinin iki filminin de beğeniyle izlenmesinin ardından sinema severler serinin 3. filmini beklemeye başlamıştı.
Gene başlıyor yani.
Serinin ikinci filminden sonra 3. filminin ne zaman çekileceği soruları soruluyordu.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Repeat after me. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Lan 3 gündür şuradayız. Evi Kur'an kursuna çevirdin tepesi.
Gelen haberlere göre Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in başrollerini paylaştığı Düğün Dernek filminin üçüncüsünün de çekilmesine karar verildi. Her iki seride de beyaz perdede gişe rekorları kıran yapım için hazırlıklara başlandı. Filmin senaryo yazarı Selçuk Aydemir, yapım şirketi BKM Film ile 3. film için anlaştı ve senaryo çalışmalarına hız verdi. Başrollerini Ahmet Kural ve Murat Cemcir'in oynadığı serinin yeni filminde eski ekip yeniden kamera karşısına geçecek. En son çekilen Düğün Dernek 2 filminde oğlunun düğününü yapan İsmail, torununun da sünnetini yapmaya karar verir ve maceraya başlar. Tüpçü Fikret ve Çetin serinin ilk filminde olduğu gibi İsmail abilerini bu yolda yalnız bırakmaz ve destek olarak sünnetin gerçekleşmesini sağlarlar.
Hay! Yürü var. Hop hop hop. Hoppa! Panik yok. Çok eğleneceğiz. Çok.